Covid-19 hastalığı hakkında biraz bilgilendirme yapacağım. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlerseniz birçok bilgiyi yeni baştan öğrenmiş olacaksınız. En başta ben hükümetimize ve Sayın Sağlık Bakanı'na ve Sağlık Bakanlığı'na çok teşekkür ederim. Bir muhalif olarak bunu söylüyorum. Başta bazı şeyleri yanlış yapsalar da artık son günlerde çok daha düzgün, çok daha uygun ve insancıl bir filyasyon gidiyor. Ama eksikleri yok mu? Tabii ki var. Ama vatandaş olarak eksikleri tamamlamak sizde. O yüzden bu videoyu sonuna kadar çok iyi izleyin. Şimdi öncelikle şikayetlerle başlayalım. Korundunuz ya da korunmadınız. Belli bir süre sonra işte boğazınızda hafif bir gıcıklık hissi, belki ishal, belki de hafif bir nefes darlığıyla bu hastalık başlıyor. 5. 7. günler arasında bazı kişilerde birdenbire ateş çıkıyor. Tabii insanlar ateş çıktığı zaman hemen koşturup pcr testi ya da işte kandan immünoglobulin M testi yaptırıyor. Ve sonuçta pozitif geldiği zaman kendisi karantinaya alınıyor. Şimdi pcr pozitifliği çıktıktan sonraki olan safhaları anlatacağım size. Sizin pcr testiniz pozitif çıktığı zaman Sağlık Bakanlığı o gün veya bir gün sonra, en geç bir gün sonra sizi sisteme kayıtlı olan cep telefonundan mutlaka arıyorlar. O yüzden cep telefonlarınızın açık olması gerekiyor eğer böyle bir pcr pozitifliğiniz varsa. Ve adresinizi, nerede olduğunuzu tekrar güncelliyorlar, sizinle konuşuyorlar ve ilaçları sizin evinize kadar getiriyorlar. Bu süre içerisinde siz ilaçlarınızı bekliyorsunuz ve çok gecikmiyorlar. Önemli olan sizin o telefona çıkmış olmanız ve yerinizi bildirmeniz ve onların size ulaşmış olması. İlaçlar plaquenil şeklinde ve ağır hastalarda favipiravir veyahut da işte remdesivir şeklinde gelebiliyor. Ne demek bunlar? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Eğer sizin PCR'ınız pozitifse ve yaşınız 50'nin üzerindeyse bazı riskler var. Bu risklerden bir tanesi obezite, hipertansiyon, diyabet gibi hastalıklar. Neden bu tür hastalıklarda risk var? Çünkü bu covid19 bir endotel hastalığı. Ne demek endotel hastalığı? Ondan bahsedelim. Evet, akciğeri tutuyor ama bizim venlerimizde, yani toplar damarlarımızda birikintiler, pıhtılar oluşturarak kan akımını engelliyor ve akciğer, kalp, böbrek vesaire organlarda sıkıntıya yol açıyor. Bu endotel hastalığı olduğunu bildikten sonra bazı testler yaptırmanız lazım. Gençlerde bu testlere gerek yok. 50 yaş ve üstü ya da 50 yaştan daha genç ama riskli hastalıklarda bunların yapılması gerekir. Bunları size devlet yapmıyor. Bunları siz gidip yaptıracaksınız ya da bir enfeksiyon hastalıkları uzmanına gideceksiniz ya da özel laboratuvarlarda yaptırabilirsiniz. Nedir bunlar? Bir tanesi D-dimer testi. Yani kanınızdaki Türkçesi pıhtılaşmayı anlatıyor. İkincisi hemogram. Hemogramda lenfosit bakılacak. Yani bağışıklık sisteminizin esas silahı lenfositler düşüyor. Ona bakılacak. CRP dediğimiz enfeksiyon araştırması ile ilgili bir test ve ferritin dediğimiz kandaki demirle ilgili test. D-dimer, lenfosit, ferritin ve CRP, bunu baktırırsanız iyi olur. Bunlarda bozukluk varsa enfeksiyon hastalıkları uzmanı sizi hastaneye yatırmaya karar verebilir. İkinci bir konu, nefes darlığı yüksek olanlarda ve yaşı 50'nin üzerinde olanlarda bir akciğer tomografisi. Neden akciğer tomografisine bakıyoruz? Akciğer tomografisinde leke varsa arkadaşlar bu sizin riskli bir alanda olduğunuzu gösteriyor. Ek ilaç gerekebiliyor ya da hastaneye yatmaya gerekebiliyor. O zaman toparlayalım. pcr bakıldı, pozitifsiniz. Gençsiniz ya da çocuksunuz ya da küçük yaştasınız. Bunları yapmaya gerek yok ama riskli gruptaysanız ya da 50 yaşın üzerindeyseniz D-dimer, ferritin, CRP, lenfosit baktıracaksınız ve mümkünse akciğer tomografisini yapacaksınız. Şimdi bunları devletten beklemeyin. Ben bunları söyledim diye devlete koşturmayın bunlar için. Çünkü bunları yapacak çok sayıda yer var. Sadece devlet değil. Özel hastaneler var, özel laboratuvarlar var, arkadaşlarınız var, dostlarınız var. Buralarda yaptırabilirsiniz. Koşturmayın hemen bunları, panik olarak algılamayın söylediklerimi ama ben bunları sizler için söylüyorum. Bunu insanlık için konuşuyorum. Çünkü devlet her şeye yetişemez. Devlet, düşünün, 82 milyon insan var ve bunun üzerine 5 milyon da Suriyeli var. Hangi birinize koşturacak? Devlet zaten şu an filyasyonu yapıyor. Sizi arıyor. İlacınızı evinize kadar getiriyor ve inanın emniyet arıyor. Kaymakamlık sizi arıyor. Aile hekiminiz devamlı sizi arıyor. Bakanlıktan tüm bunlar sizi aradılar mı, sizle konuştular mı diye bir de bakanlık arıyor. Yani devamlı aranıyorsunuz. Hayat eve sığar diye bir uygulama var biliyorsunuz. Eğer pcr pozitifliğiniz varsa Hayat Eve Sığar'a sizin karantina süreniz ana sayfada çıkıyor arkadaşlar. 10 günlük bir karantina süresi veriyorlar. Çünkü 4 gün öncesinden de tutulmuş olduğunuzu hesaplıyorlar. Yani ayın 20'sinde pcr pozitifse ayın 30'una kadar karantinadasınız. Dışarı çıkamazsınız. Bunu unutmayın. Dışarı çıkamazsınız. Bütün alışverişinizi, her şeyinizi bir başkaları getirip kapınıza koyacak. Çıkarsanız suçlusunuz. Hiç herhangi bir kamu dairesine gidemezsiniz. Bununla ilgili düzenlemeler oldu. Bunlar çok çok iyi gelişmeler. Öncelikle bu dediğim videoyu güzelce seyredin, paylaşın ama lütfen panik olmayın. Aşı bulunana kadar inanın herkes yavaş yavaş bu hastalığı geçirecek. Korunuyoruz. Evet ama sonuçta bir gün gelip bu sene olmasa, öbür sene, öbür sene olmasa bizi bulma ihtimali yüksek. Bekliyoruz ki aşısı çıksın ya da mutasyon geçirsin. Yani bağışıklığımız daha güzel hale gelsin. Virülansı yani öldürücülüğü tutma şansı azalsın. Beklentimiz bu yönde. Daha bu şekilde bu videoyu iyice baştan aşağı bir daha izleyin. Ve lütfen kötü yorumlar yapmayın. Her şeyi sizler için anlatıyorum. Panikte olmayın.